Biberlerimizden güzel bir meze hazırlayacağız kebabımızın yanına. Közlemiş, temizlemiş olduğumuz kapya biberlerimizi ince ince kıyacağız. Yine içine lezzet vermesi açısından hazırlamış olduğumuz közlenmiş sarımsaklarımızı da ekleyeceğiz.
Közlenmiş. Yani isteğe göre soğan da eklenebilir ama e, biz
Biz bugün bu şekilde
bugün bu şekilde hazırlıyoruz.
hazırlıyoruz. Malzemelerimizi yerleştirdik. Bir tanesi bütün kalmış içerisinde. Burada koyuyoruz. Evet, bunu
E, pul biber atıyoruz.
pul biberimizi ekliyoruz.
Tuz ekleyelim.
Biraz tuzumuzu atalım. Ve üzerine
Nar ekşisi atmıyoruz. Soğan, sumak atmıyoruz.
yoğurt, yoğurtla yoğurtlayacağız.
Yoğurtla karıştırıp meze haline getiriyoruz.
Güzel bir e, süzme yoğurdumuz var. Süzme yoğurtla güzel bir Evet, isteğe göre üzerine zeytinyağı gezdirilebilir arkadaşlar.
Maydanoz e, konulabilir.
Biz yine az bir görüntü olsun.
Nar ekşisi konulabilir.
Nar ekşisi sosuyla biraz
Süper bir lezzet oldu.
tatlandırmasını yapacağız.